Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel, elektrik var. <laughs> Gel, elektrik var aslanım, gel. <laughs> Fiş elimizde. Arabayı kandırıyorsunuz. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Gelişmiş otopilot bildiğiniz gibi 15 Ağustos'la 15 Eylül arasında bir ay boyunca Tesla üzerinde 57.500 TL her şey dahil fiyatıyla satışta. Tabii <laughs> ben de gaza gelip bu rakama aldırış etmeden imkanları zorlaya zorlaya satın aldım dostlar. Diyeceksiniz ki <laughs> yahu başka iş mi işin yok? Araba yürüse ne olur, yürümese ne olur kendi kendine ya da otomatik park, sen park mı edemiyorsun kardeşim? Şimdi bir defa eğer aracı eşiniz hanımefendi de kullanıyorsa, ki benim eşim çok öyle mükemmel bir sürücü değil. En azından park hususunda çok profesyonel değil. Ben onun için istedim. Yani ama duyuyorum ki otoparka da çok güvenmeyin gibi şeyler var. Bunu da deneyeceğim şimdi bu video özelinde sizlerle. Ama önce esprili bir videoya geçiş yapacağız. Sağ olsun Cenk Hocam falan yardımcı olacak şimdi. Onunla birlikte birkaç videoda size Summon özelliğinin detaylarını da göstermeye çalışacağız. Gel, gel küçük küçük küçük. Gel, elektrik var. <laughs> Gel, elektrik var aslanım, gel. <laughs> Fiş elimizde, arabayı kandırıyorsunuz. Arabanın içerisinde kullanan birisi yok. Summon özelliği 6 metrede geçerli ülkemizde. Ama bu ölçüde aracı dar bir yere park etmenize yarayacak bir özellik. Gel küçük küçük gel. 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 Gel lan gel. Gel tamam gel, yakma lambaları, gel. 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 Cenk Hoca bas düğmeye. Ha şöyle çekilem. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum sen bakayım. Gel bak, elektrik var. Bak bak bak, pembe pembe fişler. Gel. Gel. Küçük küçük küçük. Arkadaşlar işin esprisi bir tarafa, 6 metre yakınına kadar 6 metre birlik bir çap çevresinde programda da size görüntülerini atmaya çalışacağım. O çemberin içerisindeyseniz aracı bu şekilde ileri geri, sağ olsun Cenk Hocam şu anda kullanıyor benim için. Çünkü ben 6 metreden uzakta durduğum için bu olayı <laughs> çalıştırdık. Geri geri aracı aldı. Şimdi tekrar öne alıyor. <laughs> Saatte 2 kilometre yapıyor. Parantez içinde bilgi olarak belirteyim. Geri geri de ön önde saatte 2 kilometrenin üzerine çıkmıyor dostlar. İçine oturarak da denedim. Oradan biliyorum. Bir yandan da sizlere Summon özelliğini göstereceğim bu videoda ve gelişmiş otopilotun yolda neler yaptığını beraber incelemiş olacağız. Dedim ya 57.500 liralık bir fiyat var. Uygulama üzerinden buraya bir yerlere menüsünü koyacağım peş peşe sizler için. Önce Ürünler olarak yükseltmeler kısmından ürünü seçip download ediyorsunuz. İndirdiğinizde benim ekranımda mecburen FSD yani Full Self Driving özelliği gözüküyor. O aradaki fiyat farkı bu arada onu da söyleyeyim. Full Self Driving 200 küsür bin TL'den aradaki fiyat farkı indirim ona da yansıyor ve 100 bin lira gibi bir fark kalıyor ikisi arasında, gelişmiş otopilotlar arasında. Onu da parantezinde sizlere belirtmiş olayım. Satın alma gerçekleştikten sonra aracınız Wi-Fi'ye bağlandığında dosyayı indirerek hemen özelliğini açıyor. Halbuki bütün Tesla'larda aynı özellikler var. Sadece parayı veren düdüğü çalar modunda Tesla özelliği açıyor. Belki de çok küçük bir dosya yüklüyor. Minicik bir ya da belki on-off tuşu var, onu açıp kapatıyor belki de. Ne diyeyim? Aktif hale geliyor ve araç neler yapabildiğini size cep telefonunuzdaki aplikasyonunu da günceller güncellemez gene ekranda şimdi göstereceğim. Summon seçeneği işaretleyeceğim burada dostlar sizin için. Summon seçeneği Tesla uygulamasında belirmiş oluyor. Summon'a girdiğimizde hemen bir harita bizi karşılıyor. Sağda kameraları açıp kapatabildiğimiz bir seçenek. Artı sizin bulunduğunuz noktanın 6 metrelik bir yarıçapta aracın bulunduğu mesafeyi tespit etmeye çalışıyor uygulama. Çünkü kurallar gereği ülkemizde 6 metre fazlasında Summon'ı kullanmak yasak. Keşke 15 metreler, 20 metreler, 50 metreler, 100 metreler geçerli olsa da Summon ile bizi şiddetli bir sağanak yağışta bizi kapımızdan alan, ıslanmadan aracın içine binmemizi sağlayan özellik aktif olmuş olsa diyorum buradan. Bu özellik olsa Summon bizim ülkemizde hangi zorluğu yaşar? Yol vermekten muhtemelen yayaya, bisikletliye, motorluya ya da başka yol vermeyi sevmeyen sürücülere yol vermekten muhtemelen normalden bizi biraz fazlaca bekletirdi beklediğimiz konumda. Her neyse, bunu da ekledikten sonra devam edeyim anlatmaya. Summon seçeneğindeki 6 metrelik yarıçap içerisinde otomobilimiz yakındaysa eğer özelliğin yukarı ok ve aşağı ok. Yukarı ok aracı ön ön götürmeye, geriye aşağıya doğru olan ok da geri geri gitmesini sağlıyor dik vaziyette. Ve eğer aracın yanında yürürseniz araç sizle beraber sanki sizin kankanız gibi sizinle birlikte yürüyebiliyor. Eğer araç 6 metrelik mesafenin dışındaysa kesinlikle uygulama size yanıt vermiyor ve çalışmıyor dostlar. Kamera tuşuna bastığınızda da kameraları aktif etme özelliği var. Yani kamerayı açıp kapatabiliyorsunuz sağdaki butondan. Haritayı ister bir kroki şeklinde, isterseniz uydu görüntüsü halinde de görebiliyorsunuz. Bakın sizlere uydu görüntüsünü gösteriyorum şimdi. Ya da yo bu benim gözümü yorar kardeşim diyorsanız da alın size mis gibi kroki görüntüsü de mevcut dostlar. Bu şekilde de Biliyorsunuz Summon özelliğini. Summon zaten kelime anlamı çağırmak anlamına geliyor. Arabayı çağırıyorsun işte. Gel buraya bakayım, gel Johnny diye çağırıyorsun. Sizler için yürüdüğü görüntüyü sizlere çekeyim. Sizler de bir izleyin. Bakalım ne diyeceksiniz? Summon özelliğinin nasıl çalıştığını <laughs> görmüş olacaksınız benimle birlikte. Ve hemen gelişmiş otopilotun şerit değiştirme özelliğini de sizler için çekmeye çalışacağım dostlar. Bu Summon özelliğini şimdi sizler için yasalar çerçevesinde 6 metre mesafede nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağım. Şu anda aracın içerisinde kimse yok. Hatta aracın içindeki kamerayı da çalıştırayım. Çalıştırıyorum şimdi bakın. İlerle oğlum. Farları yaktı. Dörtlüleri yaktı gördüğünüz gibi. Aracın içerisinde şu anda kimse olmadığını diğer kameradan görüyorsunuz. Araç saatte 2 kilometre ile yaklaşıyor. Klimayı da açtı. Gel oğlum gel. Gel çekinme gel. Gel gel babacım. Gel babacım çekildim gel. Önünde durduğum zaman gelemiyor. Yaya koruma devreye giriyor. Ama geri geri gitmek istediğinizde o tipik sesini çıkartıyor gene. Bakın. Şimdi geriye aldı ses. Size geliyordur. Bakın geri geri gidiyorum. Bir yandan da ekranda size geri kamerasını açarak gidiyor bu şekilde bakın. Ön ön gideceğinizde de ön camdaki kamerayı sizler için açıyor. Bakın kamerada şu anda ben varım zaten. Görebiliyorsunuzdur umuyorum. Ve araç bu şekilde summon özelliğiyle, çağırma özelliğiyle size doğru. Gel oğlum tamam önünden çekileyim gel. Önüne geçtiğinizde gelmiyor arkadaşlar. Ben otomatik park özelliğinde sizler için şimdi çekeceğim.
Çalışıyor. Benim bugüne kadar kullandığım en iyi park asist bu.
Ondan
Birçok otomobilde birçok kere akıllı park sistemini denedim, çalıştırdım. Yok frene bas, yok iki göbek at, yok bilmem neye bas falan yok. Kendisi vitesi değiştiriyor, frene basıyor, yaklaşıyor. Tamamladım, al sana park ettim diyor. Haritada işaretlediğiniz karenin, dikdörtgenin, kare de demeyeyim özür dilerim yanlış oldu. Dikdörtgenin, tıkladığınız dikdörtgen alana şak diye arabayı park ediyor dostlar. Birazdan size detaylı şekilde hemen çekip göstereceğim. Bakın hemen burada iki araç var önümde şu anda. Güzel şekilde şuraya park eder mi? Bence eder. Evet, orayı işaretledi bakın. Al hadi işaretledim tekrar. Ekrandan görüyorsunuz diye umuyorum şu anda yine. Sizlere tekrar göstereyim hadi. Bakın dostlar. İşaretlediğim yer başlat dedim. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ayaklarımı da görüyorsunuz. Ellerimi de görüyorsunuz. Araç şu anda kendi kendine manevrasını yapıyor. Araç bütün manevralarını yaptı. Geri geri arkadaki arabanın önüne paralel şekilde park edecek ve tamamlandı diyecek. Bakın tam o karenin içerisine giriyor araç.
Yaklaştı ve parkını yaptı dostlar. Gördüğünüz gibi park olayını tamamladı dostlar. Bütün işlem bu kadar. Ve araç ekranda da evet park ettim tamam dedi. Olay bu kadar basit. Otomatik park da bu şekilde çalışıyor. Dikey parka da geçeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz videomuza. Size ben dışarıdan da göstereyim hangi mesafede olduğunu. Bakın. Bakın mesafe olarak da yamuk diyebileceğim bir bordüre bile gayet yakın denilebilecek bir ölçüde yaklaştı. Arada yaklaşık olarak 6-7 parmak var. Ön taraf tabii ki biraz daha orantısız. Çünkü burası dediğim gibi tam dikey bir şekilde bir bordür değil. Siz kornaya mı bastınız? Afiyet olsun, rahat ol. Otoparktaydı, kendisi park ediyordu. Onu çekiyordum. Hatta bak, çıkmanda bir sakınca var mı? Afiyet olsun. Şimdi YouTube kanalım var. Onun için çekim yapıyorum. Bir dakika dur.
Ayna gibi abi aracın.
Dostlar, estağfurullah.
Kameraya ihtiyacın yok.
Daha güzeli senin olsun diyeyim de.
İnşallah.
Şimdi güzel kardeşim yemek yiyormuş. Onu da rahatsız etmiş olduk bu arada.
Aynen. Estağfurullah abi, olur mu?
İsmin ne?
Elvan.
Elvan yemek yiyormuş ama yemek yediği esnada biz geri geri gelince dokunacak diye kornaya bastı. Ben de haklı.
Aynen, benim açlığım kafama vurdu da hesabı edemedim.
Estağfurullah. Yok estağfurullah. Sen kusura bakma. Ama dediğim gibi ben otopilotu deniyordum. O esnada yeni yüklenen bir özelliği tanıtmaya çalışıyordum. Onun için şey yaptım. Neyse arkadaşı da korkutmuş olduk ama tanışmış olduk. Kardeşim kendine iyi bak, afiyet olsun. Görüşmek üzere. Elvan kardeşimiz yemek yiyormuş. Yemek yediği esnada biz <laughs> tanımıyorduk ama tanışmış olduk. Yemek yediği esnada aracımız otomatik park yapıyorum diye ben yakın yaklaşması şeklinde ayarladım. Bu arada o metrajları ayarlayabiliyorsunuz. Kaç santime kadar yaklaşayım diyor. Diyorsunuz ki 50 santim. İşte 50 santim, 60 santim, 40 santim ne kadar yaklaşırsa aracınız o kadar yaklaşıp park etsin şeklinde bir seçenek var. Tabii siz bunu hayır en fazla 60 santim yaklaş diyebilirsiniz duvara ya da araca. Hayır 30 santime kadar yaklaş diyebilirsiniz. Ben yakın ayarladım mahsus. Bunu denemek adına bunu yaptım. Baktım şimdi evet araç yakın ve gerçekten söylediği ölçüde, söylediği ölçüye yakın. Hatta ve hatta yakın ayarladığında arka araçtakini korkutacak kadar. <laughs> Siz korna sesini duydunuz mu bilmiyorum. Ben duydum. Arka arabada biri olduğunu göremedim camlarından dolayı. Ama sonradan inip baktığımda birinin oturup tostunu <laughs> yediğini gördük hep beraber. Artık kusura bakmasın. Ama güzel bir detay. Park edişi, bakın çaprazlama olan bir borderlı bir yol kenarında bile kaldırım borderına yaklaşabildiği kadar yaklaşıyor. Jantları değdirmeden, lastiği değdirmeden, bütün açıları hesap ede ede kendisi bu alacakaranlıkta dahi yaklaşabiliyor. Özellikle böyle bir bölgeye geldim.
Size gösterebilmek için. Bakın dikey bütün alanları işaretledi. Hem bakın yola bakın. Arabalar var etrafta, görüyorsunuz. Boşlukları görüyor. Ben nereyi değerlendireceğim biliyor musunuz? İki aracın arasını değerlendireceğim. Risk alacak mıyım? Alacağım, evet. Ama deneyeceğim. Şurayı hesaba katıyorum. Bakın şu bölgeyi. Evet. Hadi başlat diyeyim. Bak durduğum yer çok kötü. Bakın o alan şurası. Öne doğru gitti kendisi. Bakın öne doğru gitti şu anda. Şimdi geri geri geliyor. Ve ben kasıldım. Vallahi kasıldım. Lan oğlum. Çok emin hareket ediyorsun. Topla topla. Heh. Lan topla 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 artık. Heh. <laughs> Geriye gitti. Aman Allah'ım. Vallahi ayağım gitti. Basmadım. Yemin ederim ayağım gitti, basmadım. Park tamamlandı dedi. Şimdi park edişini. Of. Vallahi var ya. Şimdi park edişini hep beraber bir inceleyelim. Yani gerildim. Allah aşkına. Border'a son sınıra kadar geldiği mesafeye bakar mısınız? Tam üzerinde duruyor ve bakın yerdeki çizgiyi görüyor musunuz? Çizgiyle mesafesini. Yerde farklı renkte taşlar var. Bir de diğer tarafa gelelim. Bakın buradaki taş döşemeye de sıfır yaklaşmış bir yandan. Ama iki araç arasındaki mesafeye dikkatinizi çekin daha çok. Bakın bir buradan bir de Mercedes'te olan mesafe. Resmen kapı açılacak şekilde kendini ayarladı otomatik park. Güzel. Hadi geçelim. Şerit değiştirme özelliği nasıl çalışıyor gelişmiş otopilotumuzun?
Otopilot şu an devrede. Hızımız 75 kilometre ayarladım. 75 kilometrelik bir hızla seyahat ediyoruz şu anda. Sizden ricam şu eli görmeyin istiyorum. Sola sinyali açtım. Şerit değiştirmesini istiyorum. Ama bakın değiştirmiyor. Bunda bir kararsızlık mı var bilmiyorum. Tekrar deniyorum. Tekrar sola sinyal verdim. Arkadan gelen yok. Bakalım. Tekrar verdim sinyali. Yola adam çıktı. Bakın tekrar verdim sola. Bakalım bu araba. Arkadan gelen yok ve şerit müsait ise araç sizin ayarladığınız şekilde sert ya da yumuşak ya da akıcı bir şekilde şerit değişimini gerçekleştiriyor dostlar otopilotta. Önümdeki adam şansıma yavaş gidiyor. İyi ki de yavaş gidiyor. Bana resmen asistanlık yaptı istemeden. Evet, sola sinyalimi verdim. Gene geçmiyor çünkü gelen var. Işık bakın geleni görüyor sol şeritten ve sol şeride atlamıyor araba. Önümdeki adam da inadına yavaş gidiyor. Saatte 74 ile gidiyor şu anda. Tamam böyle git, çok güzelsin. Şeridinde kal dostum. Evet, sana hiçbir şey söylemiyorum. Sağa döneceğini söylüyor. Ben sola sinyali verdim şimdi. Arka boş.
Neden geçmiyor? Sollama sinyali verdim bu defa. Klik sinyal. Hayır. Tutuyorum sinyalde kolumu. Neden? Bakın kapattı olayı dostlar. Çok ilginç. Şu anda geçmesi lazımdı, sollaması lazımdı. Sinyalimi verdim yine. Çizgiler müsait, tabelalar müsait, her şey müsait. Yapıyordu, yapmıştı sabah. İlginç. Ben şu anda bir tık hayal kırıklığı, şu anda şerit değiştirme olayı bir tık hayal kırıklığı bende. Belki benden kaynaklıdır. Bilmiyorum. Öndeki arkadaş yavaş gitsin, o güzel. Benim hız sabitleyicim bu arada 110'da sabit şu anda dostlar, adaptif. Öndeki yavaş gittiği için yavaş gidiyor araba. Aldanmayalım. Solla artık diyorum bak, solla. İnatla tutacağım elimi. Kapatmayacağım da. Al, tutacağım burada. Lan ben 50 kere solla dedim bunu. Böyle asistan mı olur? Yolun dışında duracağım ve aracı resetleyeceğim dostlar. Bunun başka çaresi kalmadı. Resetliyorum şimdi. Evet, geliyor tekrar. En fazla 30 saniye sürüyor dostlar, onu da söyleyeyim. Geri geldi her şey dostlar. Müziğe kadar geri geldi. Önde araba varken değiştirmedi şeridini. Sinyali verdim. Yok, geçmiyor dostlar. Geçmiyor. İnat etti, geçmiyor. Açık söyleyeyim, bu kadar yani ben biraz şu anda şerit değiştirme konusu hayal kırıklığı bende. Bakın burada amblemi var. Şunu görüyor musunuz bilmiyorum ama buradan gördüğünüzü düşünüyorum şunu. Yani iki şerit içerisinde bir otomobil görüntüsü var. Bence sol tarafı şerit olarak görmüyor bu. Yani ya da yolu görmüyor. Bana mı öyle geliyor? Kesinlikle geçmiyor dostlar. Öndeki arabayı da gördü. İnadına yavaşlayacak şimdi, evet. Önde yavaş giden bir araba var. Bakın inadına onun hızına düştü. 96'ya 93'e düştü. Ama hiçbir şekilde sollamıyor. Sollasana. Gelişmiş otopilotla birlikte gelen detaylardan da kısaca bahsedeyim burada. Samını özelleştir dediğinizde burada yaklaşma mesafesini az önce bahsettim ya. Burada ben 30 santim ayarladım en az. Bunu arttırıp bakın şu mesafeyi, yaklaşmayı 120 santime kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ben özellikle demin çocuk da kornaya bastı tabii. Arkadaşımız kornaya bastı. Bu noktada 30 santim ayarladım. Tada tamamlandı sesi veriyor araba. İptal durumunda emisyon tamam, evet diyelim. Bunun dışında bir ayarı yok burada. Özelleştir. Bekleme modunda Bekleme modunu etkinleştir. Evet, araç park durumuna alındığında Summon beklemede kalacaktır. Bu açık. Evde devre dışı, işte devre dışı bırak, favorilerde devre dışı bırak seçenekleri. Bunların hepsini kaldırıyorum. Devre dışı bırakmıyorum. Tamam mı? Bekleme modunda ayarlıyorum ben. Bu şekilde ayarladım. Siz tabii kendiniz istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz ayarlarınızı. Otopilot açık. Ben biraz gaz pedalına basıyorum tabii bu arada. Ve sol şeride geçmek isteyeceğim. Bakın şimdi sol şerit dolu. Geçmedi. Ben sinyalimi vermeye devam ediyorum. Hala geçmedi. Bekliyor. En uygun anı bekliyor şu anda. Arkadan gelen görmezse bakın yan şeride bakıyor şu anda araba. Tekrar verdim sinyali. Bakın şimdi geçti şeride kendiliğinden ve diğer şeritte gördüğünüz gibi gelişmiş otopilotumuz bizim şeridimizi değiştirdi ve sollamamızı gerçekleştiriyor şu anda. Ellerim serbest vaziyette. Şimdi yine tersini diğer şeride, sağ şeride geçerken sinyalimi verdim. Bakın gene orada ekranda gördüğünüz gibi kareyi oluşturdu. Kareye bakın atladı aracımız. Bunu tekrar eğer istersem tekrar sol şeride atlatabiliyorum. Şimdi sinyalizasyonu gene üst kısma aldım sizler için. Tekrar göstereceğim. Bir çevirme noktasındayız. Diğer şerit şu anda kapalı. O yüzden işlemi hemen tekrar edeceğim sizler için, göstereceğim dostlar. Bakın şimdi. Sola sinyalimi verdim. Bakın araç solda işaretledi ve şerit boş geçti. Şerit doluysa geçmiyor dostlar. Şu anda sollamasını yapıyor araba. Ben bu arada gaza basıyorum. Biraz şeyi arttırdım. Hız sabitleyiciyi. Öndeki yavaşladı. Mecburen kendi yavaşlayacak. Ellerim serbest. Bir yandan size otopilotta da gidiyorum. Hani onu da söyleyeyim. Baya baya araba şu anda kendi kendine gidiyor. Yani çay kahve iç modundasınız arabanın içinde. Öyle de bir konforu var mı? Var. Yani eller serbest artık. Hands free. Devam. Hadi bakalım. Şimdi kamyonu solluyoruz. Ekrandan görüyorsunuz zaten şu anda. Önde bir tane minibüs var. Hızımızı arttırdım. Ama dedim ki sağ şeride geç. Şeridi işaretledi bakın. Sağa atladı. Arkadan gelene yolumuzu verdik. Aracımız 110'a ayarlı ama öndeki o kadar gitmediği için hızlanmıyor. Sinyalini de kendisi kapattı şeridi değiştirdikten sonra. Gelişmiş otopilotun şerit değiştirme gibi bir özelliği var. Bunu da sinyalle siz tetikliyorsunuz. Ha, sinyalsiz kendisi sollasaydı olur muydu? E tabii neden olmasın ama o zaman full self driving haline geliyor dostlar. O da bir gerçek. Öndeki yavaşladı, biz de yavaşladık. Bakın ben arkadan gelen var, sinyali verdim. İşaretledi ama bakın dedi ki solda araba var. Hayır dedi. Geçmedi. Olmaz. <laughs> Soldan araba geliyor ve kesinlikle arkadaş sollama yapmıyor. Kamyoncu dayanamadı, öndekine sabırsızlandı. Ben deneme yaptığım için sabrediyorum.
Şimdi hızımızı gene arttırdım. Kamyoncu diyecek ki bu adam ne yapıyor? <laughs> Sinyalimi verdim. Bakın işaretledi. Sola çıktı. Arkadan gelenin müsait olduğunu fark etti ve çıktı. Şu anda yürüyor ve hızlanmaya başladı bakın. Ayarladığım hıza kadar da hızlanıyor şu anda. Öndekiyle mesafesini koruyarak. Birkaç kombine sistem bir arada şu anda. Şimdi solladık mı? Solladık. Artık öndekinin arkadakine yol verebiliriz. Evet, arkadakine yol verdik ve şeridini kendisi arabamız değiştirdi. Eller serbest bu arada. Tekrar tekrar sizlere gösteriyorum bir yandan. İki kameradan da sizlere görüntüyü göstermek istedim ki yoğun böylesi bir trafikte hem öndekini gidiyor araba, yani öndeki mesafeyi koruyor araba, hem sollama yapıyor, hem de sollama yapacağı sırada geçeceği şerit boştaysa ona göre geçiş yapıyor. Yoksa geçmiyor. Tekrar sinyal vermeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Aracın içerisindeyken otomatik park çalışıyor. Aracın dışında otomatik park gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi öndekini sollamak istersek gene tekrar sinyalinizi veriyorsunuz. Bakın tekrar şerit değiştirmek istediğimi söyledim arabaya. Yani ya da sinyalle tetikledim bu durumu. Geçti. Hız sınırına kadar hızlanacak. Öndekileri sollayacak. Hız sınırının üstüne çıkmayacak. Böyle de bir detay var. Bütün detaylarıyla size anlatıyorum. Otopilot, her şeyimiz, arabada her şey şu anda otonom adeta. Bir tek navigasyondan şuraya git demedim sadece arabaya. O zaten artık full self driving haline geliyor. Gelişmiş otopilotun esprisi bundan ibaret. 57.500 TL'lik bir fiyatı var. Ve bu fiyat 15 Eylül'e kadar geçerli olacağı söylendi Tesla tarafından. Ben bir gazla yükledim arabaya. Ve şu anda deniyorum açıkçası. Ne özelliği var? Summon nasıldır? Yürüyor mu? Geri gidiyor mu? Otomatik park. Vallahi otomatik, bakın. En çok beğendiğim Summon'da dahil. Çünkü Summon 6 metre ancak dapdar bir yerde işinize yarayacak. Otopilot, otomatik pilot. Al sağa oğlum arabayı. Bir yandan sen ben anlatırken. Park asistan özelliği öyle güzel bir özellik ki, öyle güzel ki, öyle de güzel park ediyor ki ben beğendim dostlar. Açık söyleyeyim sizlere. Ben bu arada yoruldum anlatmaktan. Hem videoyu sonlandırayım hem de şu Shell'de bir ara vereyim. Biraz dinleneyim, takdir ederseniz. Çekim vesaire yorucu, tempolu, öğretici şekilde de anlatmaya çalışıyorum dilim döndüğünce. Bazen kelimeler kifayetsiz kalıyor durumu izah etmekte ya da bizim kelime haznemiz yetersiz kalıyor diyeyim. O da olabilir tabii ki. Sizlerin anlayışına bu noktada sığınmaktan başka çarem yok. Şu eli şuradan kaldırayım, insanlar bakıyor o el kimin diye. Şöyle yaklaşayım şuraya. Evet.
Evet dostlar, gördüğünüz üzere gelişmiş otopilotun tüm esprisi bu. Gelişmiş otopilot değer mi? Ya da değmez mi? Veya acaba gelişmiş otopilot 57.500'e inmişken hemen almalı mıyım? Bunu aldığınızda Full Self Driving ile olan arasındaki fiyat farkıyla birlikte Full Self Driving de size indirimli gelmiş olacak. Onu da parantezinde belirteyim. Ülkemiz koşullarında Full Self Driving'in kullanılamadığı, Summon özelliğinin 6 metreden daha fazla mesafede kullanılamadığı düşünülürse bunu kimler tercih edebilir? Evet, park sorunu yaşayan, gerçekten araç büyük geliyordur, park edemiyordur ya, olabilir. Yani bütün ehliyet sahipleri tır park edecek kapasitede değil. Ben de değilim. Yani bir tırı zaten park edemem, onu da söyleyeyim. Ama bu aracın yaklaşamadığı ya da büyük geldiği veya işte kaldırımla olan mesafesini, öndeki araçla mesafesini ayarlayamayan, dikey ya da paralel parkta sorun yaşayan insanlar var mı ülkemizde? Kullanıcılar arasında muhakkak var. Onlar için otomatik park 10 numara. 57.500 eder mi? Soru bu. Otomatik park için. Sadece otomatik park özelliği. Çünkü Summon dedim ya 6 metre. Çok dar yere giriyorum çıkıyorum. Eyvallah. Kapı açılmıyor. Eyvallah. Ona varım. İki duvar arasına park edeceğim arabayı. Tamam. Summon tam senlik. Arabayı park edemiyorum. Summon çok önemli değil benim için. Ama arabayı hiç park edemiyorum. Tamam, otomatik park var. Çok güzel özellik. Şerit değiştirme. Vallahi şerit değiştirme olsa da olur, olmasa da olur. Net konuşayım. Bu noktada benim fikrim şekillendi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. İnanın bana sadece şerit değiştirme, sollama yapamıyorum. Hani bu da bir olabilir mi? Sollama yaparken zorlanıyorum şıkkı. Ya bu ehliyet sahibi birinden olmayacak bir şey ama hadi olduğunu da farz etsek, %1, binde bir bile olsa hadi olduğunu farz etsek, tamam sen bu özelliği kullan, gelişmiş otopilot da var diyebiliriz. Ama zaten FSD'yi takdir ederseniz kullanamayacağız. Ülkemiz koşullarında en azından. Ha bak, bir şık değiştiriyor durumu. Summon 50 metreye çıktı dostlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şakır şakır yağmurda inanılmaz nimet. Şemsiye yok yanınızda. Gel kapıya beni al bakayım. Aa bak, bu harika bir şey. Bu harika bir şey. Ülkemiz koşullarında bu 50 metreye çıktı. Tamam eyvallah, çok güzel. Summon herkese yol vermekten sizi bekletir mi kapıda? Evet bekletir. O kadarına katlanırım, ıslanmayayım. Tamam o zaman eyvallah, çok güzel. Bu seçeneklerin hepsini kafanızda oluşturun. Ben beynimden geçenlerin hepsini size dilime dökmeye çalıştım ve anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Sürçülisan ettimse affola. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen destek olun kanala. Destekleriniz, katıl abonesi olarak beni desteklemeniz, paylaşmanız, Arkadaşınıza WhatsApp üzerinden ya da farklı uygulamalar üzerinden birbirinize benim videolarımı göndermeniz benim için çok değerli ve kıymetli. Etkileşim bizim için çok önemli dostlar. Kanal benim için bir hobi ve desteklerinizi gördükçe ben daha çok gaza geliyorum. Bunu da açık açık söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Gönlünüzdeki donanım sizin olsun diye bu videoyu bitireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.